Rica ediyorum bu adama iki gün mesaj atmayacaksın. İki gün atmış. Adil Bey dayanamadım attım. Ya atmayacaksın mesaj. <gülüyor> <gülüyor> o muhabbeti bir kenara bırakalım da sen ne olur şeyi anlat bize. Sorduk. Kokumu değiştirdim. Bu kadar mı yani? Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu Benim kadar burada mı? çok büyük bir formülüm var. istersen paylaşayım. Paylaş. Nasıl cool kadın olursun? Ha, Bak erkeği çok etkilemek istiyorsan cool kadın nasıl olursun? Kara kaplı defter. Cool kadın. Hemen burada gidiyorum. Bakın birinci cool madde. Cool yani kendine güvenen. Yani kendine güvenen, son derece sakin kadın ve erkekler üzerinde etkili kadın. Mesela bazı kadınlardan bana şu gelir. Nasıl oluyor da bazı kadınlar bütün erkekleri avucunda oynatıyor? Niye e? ben yapamıyorum? Hatta bak, biz onu şöyle düşünüyoruz. Bu Yani burada şunu söyleyemiyorum bak. <laughs> Ama siz onu anlıyorsunuz. Ben de olmayan şey bunda ne var diye düşünmüyor <laughs> Bu muyuz yani? parmağında adamı oynatıyor. Adamlara hatta bir geliyor bir gidiyor. Gömlek değiştirir gibi. Nasıl yapıyor bunu? Bak burada Ay, dört ne bileyim, madde sana halinde. sana soruyorum nasıl yapıyor bunu? Ben sana söyleyeceğim dört madde halinde. Evet. Bir, kadınların en çok zorlandığı konu işte o kadınlar onu başarıyorlar. Sabır. Kadınlar sabırlı olamazlar. Ya hiç o kabul etmiyorum. Bizim Kadınlar, kadar sabırlı. Aa, üstüme iyilik sağlık. Kadınlar sabırlı mı? Genelde değil. Benim danışanlarımı görsen diyorum ki lütfen rica ediyorum bu adama iki gün mesaj atmayacaksın. İki gün atmış. Adil Bey dayanamadım attım. Ya atmayacaksın mesaj. Çünkü erkek beynindeki bir özellik var. O gerçekten üstün bir konu sabır. Erkek sabırlıdır. Kadın genelde duygu odaklı olduğu için ve sağ beynini yani yaratıcı beynini kullandığı için hızlı sonuç isteyen bir varlık. Hemen sonuç istiyor. Yani diyor ki hızlı bir şekilde e, mesaj attım niye dönmedi? 20 yaşında kızlar var çok tatlı bana diyorlar ki ya Adil abi ben bu çocuğu engelledim bloke ettim 10 dakikadır çünkü mavi tık oldu cevap vermedi diyor. <laughs> 10 dakika içinde cevap bekliyor. Şimdi sabırlıdır cool kadın. Peki. Bak sabırlı. İkinci maddeye geçiyorum. Kadınlar ne ister? Dinlenmek ister. Yani erkeğin onu dinlemesini ister. Cool kadın dinlemeyi de bilir. Ya erkeğin böyle... söylediklerini dinler. Bak cool kadın oluyorum dinliyorum. Bak şimdi sen zaten coolsun. Ay canım benim. Sen Dur. zaten kulsun bak şimdi beni okula. konuşturma. <laughs> geliyor. Şimdi dinlemeyi bilir. Ne demek bu? Adamın 3 ay önce söylediği teyzesiyle ilgili mesela anlattığı bir şeyi bilir. Hatırlar onu. Der ki ya teyzem rahatsız demiştim ne oldu iyileşti mi? Yemin ediyorum bütün Türk kadını kul kadın. Biz sülalesini biliriz kime ne oldu annesine <laughs> ne oldu. <laughs> Aa, biz cooluz. Cool. Şey... Tamam bir şey demiyor mu? Cool her şeyi dinler. Vallahi cooluz. Her şeyi dinler ve adamı onu hatırlatır. Ne oldu işte anneannen rahatsızdı ne oldu? siz Hatta ilgilenmese bile. aa Adamdan daha çok bilirim ben. Tamam, Annesinde ne var babasında ne tam, var. Tam, tam Yalan adım. mı? <laughs> Üçüncü maddeye geçeyim mi? Peki şimdi burayı asla ısrarcı olmaz. Bak bu çok kritik. Asla? ısrarcı olmaz hiçbir konuda. Adam dedi ki Hı. ya perşembe günü görüşelim mi dedin erkek arkadaşına. O da sana dedi ki ya dedi ben perşembe akşamı benim toplantım var hayatım. Normalde birçok kadın şunu yapar ama niye görüşemiyoruz niye bana vakit ayırmıyorsun niye şöyle cool kadın sormaz bir daha. Tamam sen bilirsin der. Ben de arkadaşlarımla çıkayım o zaman der. Bak kendi tarzı var. Kendine dair bir dünyası var. Bir stili var. Adam da der ki bu kadın hiç ısrar etmiyor. Bir sır vereceğim size. Erkekler ısrarı sevmiyorlar. Üstlerine gidilmesini çok ısrar edilmesini sevmiyorlar. Hiç, bu anlamıyorlar hassas ama. bir konu. Nasıl? Anlamıyorlardı ya diyor ki tamam işim var dedim. Niye ısrar ediyorsun? Hani Peki yoğunum. başka? Dördüncü maddeye geçiyorum. Cool'u cool yapan bak bu. Hangisi? Yeri geldiğinde taşı gediğine koyar. Mesela erkek der ki ya ben evlilik için hazır değilim değil mi? Cool kadın ne der? Cool kadın? Evlilikten kim bahsettiler? Ay ne evliliği? Ne ah evliliği? Ben hep o evliliği ne evliliği. kuruyorum Pardon, ama. Pardon ben seninle evlenmeyi hani böyle bir beklenti mi olduğunu düşünüyorsun? Sen benimle evlenmek için mücadele edeceksin papatyan ben seninle değil der bak. Ya giderse? Bak işte heh. Ana konuya geldik. Ya giderse dediğiniz anda kaybediyorsunuz ilişkiyi. Adam iyice yelkenleri... Ya bir şey söyleyeceğim. Gidecek olan var ya, halatla bağla. Durmuyor değil gider. mi? Gider. Bak, halatla bağla gider. Sen tarzını ortaya koy. Kuruluz bir kadın, artık bir kadın tarzını oluştursun. Bak, garanti veriyorum önünde ekmek kuyruğu oluşur. <laughs> Şimdi sevgili seyircilerimiz, sizler soracaksınız. Aa, sorular geliyor. Sevgili Adil cevaplayacak Çok hazır heyecanlı. mısın? Çok Hatta heyecanlı. dedik ki biz Instagram'dan sorun. En zor soruları sorun. <laughs> zor... Bir dakika bir şey söyleyeyim Emine benim kalp ilacım de değil mi? Yani <laughs> ihtiyacım olabilir. Şey ya. şey <laughs> Sorularda ihtiyacım olabilir. Bir kadın kavga sırasında nasıl vazgeçilmez olabilir? Olur onu da açıklayacağız. Bugün evet. ilk sorumuz ha, geliyor. Evet. Kocamın gözü hep dışarıda. Neden? Kocan seni beğenmiyor mu? Kocana karşı ilgisizsin mi dersin? Detayını bilmek lazım. Şimdi burada ikisi de olabilir biliyor musun? Ya kocan kocanı ittirdin, başka taraflara doğru nefes almaya çalışıyor ya da kocanlık kesinlikle seninle ilgilenmiyor. Detayını bilmem lazım ilişkinin. Sevgilim benden 17 yaş küçük. Evlensen mutlu olur muyum? Annem kesinlikle mutlu olmayacağımı söylüyor. Acaba siz ne dersiniz? Uzmanınız ne söyler? Evet kardeşim, mutlu olur musun? Hayır, asla bu evlilik yürümez mi? seksen mutlu olamazsın bak yüzde %80 diyorum hiçbir şey için yüz diyemezsin istisnalar 17 olamaz? yaş çok fazla Nur niye 15 üstü zaten çok fazla peki ama burada yaş mesela atıyorum e, 20 yaşındaysa bu bir yaşıyoruz. kadın mı soran evet kadın anaç bir kadın biliyor musun annelik duyguları çok fazla anaç bir kadın 17 yaş küçük birisiyle birlikte olmayı düşünür bak anaç anaçlık çok önemlidir ilişkilerde. Birçok kadında belirleyicidir. Birçok kadının ilişkisine bakarım. Bütün ilişkileri 8 yaş, 10 yaş, 15 yaş küçük erkekler. Kadınla direkt olarak çalışırım. Bireysel çalışma yaparım. Çok anaç. Çok anaç, koruma duygusu var. Bu arada bu yanlış bir şey falan demiyorum. Ama mutluluk ihtimalin düşük. Neden? O adam şimdi sen mesela oldun, kadından bahsedelim. Kadın oldu 50, 55. Adam kaç oluyor? 40 oluyor hemen hemen. 38 oluyor. Kadın oldu 60, adam oluyor işte 40 yaşlarında, 42 yaşlarında falan oluyor. Yani şimdi Beklentiler farklı. karşılanamıyor, farklı. O yaşta, ondan sonra o çocuk dışarıda gezmeye başlıyor. Bir dönem başlayacak. sonra aynı sanatçıları bile, aynı şarkıları bile dinlemiyorsunuz. Ya, o dinlediğin müzikler farklı oluyor. Senin dinlediğin müzikler. %80 zikler. mutlu olamaz. Yemeği, yemeği yediğin yemek bile farklı oluyor. Kocam çok kıskanç diyen bir adam, kadın. Ha. Diyor ki, markete dahi gidemiyorum. Yani ev alışveriş yapmak için markete çok dahi sıkıntı. gidemiyorum. Ben ne yapmalıyım, ne olur bana? Hı -hı. Yardım edinmiş. Evet. Kocanla birlikte mi market alışverişini yap dersin? Buradan sen bakabilirsin. Bakabiliyorum ya. Evet. Yaşlanmışım e, artık. Ya boş ver, kocan aldırış etme. Yani kıskançsa kıskanç. Yapacak hayır. bir şey yok mu dersin? Hayır hayır. Ben ona şunu derim. Şu söylenmesi gereken şey Kocasının kesinlikle bir psikolojik yardım alması lazım. Aşırı kıskançlığın tedavisi var. Tabi götürebilirsek. Bu kadar. Gitmesi lazım. Kocaya. Ama kocana rağmen yap demem çünkü o ilişkide büyük sıkıntı olur. Adam kavga çıkartır bak. Of. Karısı her gece diyormuş ki bak bu adam cazı da yazık. Her Hı. gece karısının başı ağrıyormuş. Rutin ama diyor. Evet. Hiç değişmiyor. Hafta yedi karım sekiz gün başım ağrıyor diyor. <laughs> Allah aşkına Sürekli. diyor. Başı ağrımayan kadın var mı bu ülkede? Anladım. Ya... Var tabii olmaz olur mu? Şıklar ne orada? Ka ka başı ağrımayan kadın var. Kadınlar Hı. genelde baş ağrısı çeker mi? Şimdi bu ilişkide bir ten uyumu sıkıntısı var ya. Ya hep vardı ya bir süre sonra bozuldu. Ten uyumuyla alakalı bir problem var. Bu başarsan cinsellikten kaçış olarak algılıyorum ben. Şimdi burada ya kadın mesela kadın frijit olabilir. Cinsellikle ilgilenmeyen bir kadın olabilir ya da adamla uyumu olmayabilir. Frijit yani cinsel soğukluğu olabilir. Tabii tabii soğukluğu olabilir. Onun da araştırılması lazım. Peki. Ben Kocaman... bunu tam tersini de görüyorum. Özür dilerim. Bak erkeğin cinsel ilişkiden kaçtığı evlilikler de var. Çok karşıma çıkar Ama benim. bir şey söyleyeceğim çok nedeni olabiliyor onun. Çok işte çok detaylı yani nedenleri var bunun. Yani bir sağlık problemi olabiliyor tabii, adamın tabii. ağzı kokabiliyor ne bileyim evet. yani bu, bu, bu Yo, böyle bir kadın kadın çok. Nur bir kadın evleniyor kocası gay çıkıyor mesela bu da var. Evet doğru her şey var. Kocamın iş yerinde sevgilisi var ben ne yapmam gerekiyor? Valla kocanın iş yerinde sevgilisi varsa git o iş yerine bas mı dersin? <laughs> kocana başka iş bul mu dersin? <laughs> Kocasının iş değiştirmesi lazım. Yine de o kadından kopmayabilir. İş yerine basmak falan bunlar kesinlikle sağlıklı değil ama o kadınla ilişkisinden eminsen eğer kesinlikle eminsen hemen res çekmen gerekiyor. Ben buradayım, başkasıyla olamaz. Aldatma kabul edilemez ya. Res çekecek. Sıradaki soru çok zor bir soru. Kocasını sevmediğini söyleyen severim. bir hanımefendi. Çok zor ama bu soru diyor tamam, ki: severim, "Kocamı sevmiyorum. 6 aylık hamileyim. Ha. Boşanmak istiyorum. Hı. Boşanmalı mıyım, boşanmamalı mıyım? Ne olur bana yardım eder misin?" Kesinlikle boşanması gerekiyor kesinlikle boşanması gerekiyor. Hamile. Bak kesinlikle boşanması gerekiyor. Ben net cevaplar veririm özür dilerim. Hiç sevmiyorum diyor bak. Hiç sevmiyorum diyor. Doğru mu? Kocamı hiçbir şekilde sevmiyorum e belki diyor. Belki sever çocuk doğduktan sonra. Çocuk doğduktan sonra çocuğu sever. Kocasını değil. O çocuk bağlayıcı olur. Sevginin olmadığı bir evde hiçbir şekilde huzur olmaz. Tartışma olur. Muhtemelen bu genç bir kadın. Genç kadının kendine dair ihtiyaçları var. O aldatmaya veya boşanmaya gider. Ama ben yekten... çocuğa da yazık değil mi daha Nakit yani? olarak boşan... Bak bir şey söyleyeceğim. Bir yanılgı var. Aslında çok güzel bir soru. Çocuklar için evliliğe devam ediyorum kocamı hiç sevmiyorum diyenler. Sadece çocuğum için katlanıyorum diyenler. O çocuklar daha sonra şunu diyebilir size bakın şöyle bir ihtimal var. Ya ben mi dedim sana katlanmanı ben huzursuz Doğru. bir evde büyüdüm. Ben senin yüzünden hani sürekli babamla kavga ettiğiniz bir evde büyüdüm diyen çocuklar var. Bunu ben danışanlarımda görüyorum. Peki ee, kocam beni aldattı. Aldattığını da geldi bana itiraf etti diyen bir seyircimiz evet. ne yapması gerektiğini bilmiyormuş. Adam itiraf Affet mi etmiş diyelim evet Hı? adam itiraf etmiş. Acaba nasıl bir itiraf bu? Neden böyle bir şey yaptın abi? Affetme, babanın evine mi döndersin? Ben kesinlikle babanın evine git. O adam seni geri almak için mücadele ediyorsa etsindir. Mücadele etmesi gerekiyor bir erkeğin bundan sonra. Yine de kadın affetmeyebilir bak. Ama ya hemen adamın, babasının evine niye gitsin konuştun kocasıyla. Adamın mücadelesini görmek zorunda bir kadın Nur. Eğer bir adam... Aa kadın kaleyi terk etmemeli ben de öyle diyorum valla. Nur sana bir şey söyleyeceğim. O benim evim. Kızlar çıkmayın evden. Kanun karşısında bile haksız çıkıyorsun evi terk ettiğin seviyorum zaman. Ben bu gerçekten. Bak Nur sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana çok net bir şey söyleyeyim. Eğer bir erkeğe ceza vermezsen tekrarlar. Erkeklerin anladığı nedir biliyor musun? Suç ne? ve ceza. Dostoyevski'nin romanı niye sattı bu kadar dünyada? Dünyada en çok satan romandır Suç ve Ceza. Erkeği biraz cezalandırman gerekiyor. Biraz veya fazla. Cezalandırmadın Sembolik olarak bile hiçbir ceza vermedin. Orada duruyorsun. Adam şunu der: Ben bir ceza almıyorum. Bir daha yapabilirim. Ama mahkemede der. kanun karşısında Git, git baban evine. Git babanın evine bir süre. De ki hayır ben benim seni affetmem için zamana ihtiyacım vardı. O adam bir yalnız kalsın. O evin soğuk mermerlerinde bir yatsın. Bak şu an hüzünleniyorum şu anda. Yatsın orada bir kendisi. Ha, bir o duyguyu soğuk bir yaşasın. mermerlerde yatıyorlar. emin ol yani. Mi? Bir yalnızlığı yaşasın. Telefon. Adam. Telefon alıyorum. 0212 333. -333 Geliyorum 33 70 ve 71 telefon numaramız.